İyi akşamlar arkadaşlar. Bu dersimizde veri tabanında kayıt silme işlemi nasıl gerçekleşiyor, bunun hakkında bilgi vereceğiz. Şimdi arkadaşlar silme işlemi nasıl gerçekleştireceğiz? Şimdi projemi çalıştırayım arkadaşlar. Silme işlemi nasıl gerçekleştireceğiz? Bunun hakkında önce bir ön bilgi verelim. Şimdi arkadaşlar silme işlemi şöyle gerçekleştirelim. Data Grid View'de hangi kayıt üzerindeysem arkadaşlar buraya bir tane buton ekleyeyim. Hangi kaydı seçtiysem sil butonuna kliklendiği zaman arkadaşlar ne yapsın? Buradaki seçili olan kaydı silsin. Şimdi arkadaşlar silme işlemini neye göre gerçekleştirmem gerekiyor? Sınıfa göre gerçekleştirirsem eğer, çünkü bir şart belirtmem gerekiyor. Birazdan sorgu ifadesini yazacağız arkadaşlar. Sınıfa göre gerçekleştirirsem arkadaşlar ne yapacak? Bütün sınıftaki öğrenciler silecek. Bu olmaz. Adrese göre aynı adreste olabilir. Burada çünkü bazen komple adres alamıyoruz. Çünkü adres mecburiyetimiz yoktu arkadaşlar. Bunu da almamız saçma olur. Adı soyadına göre aynı isim ve soy isimde birkaç kişi olabilir. Burada da sorun olur. Öğrenci no, ama öğrenci no'yu da arkadaşlar benzersiz, hatta biz kaydederken birinci anahtar olarak belirlemiştik. Aynı no'dan iki tane öğrenci olamıyordu. Biz demek ki burada o zaman silme işlemini neye göre gerçekleştireceğiz? Öğrenci numarasına göre. Şimdi birazdan arkadaşlar bizim Data Grid View 1'in Current Row diye bir tane özelliği var. Şunu bileceğiz arkadaşlar. Burada öğrenci no 0. kolonda, adı soyadı 1. kolonda, sınıfı 2. adres 3. kolon. Yani buradaki 1. kolon aslında 0. kolon. Ne yapacağım? Buradaki şart olarak buradaki veriyi alacağım. Buradaki veriye göre silme işlemi gerçekleştirirsem arkadaşlar ne yapacak? Seçili olan öğrenciyi silmiş olacağım. Şimdi arkadaşlar kodlarıma geçiyorum. Şimdi burada bir tane Ctrl C, Ctrl V ile bir tane buton oluşturdum. Hemen öğrenci ekle yerine öğrenci sil diyorum. Daha sonra buton name'ini de arkadaşlar buton sil olarak değiştiriyorum. Evet, click olayına kodlarımızı yazalım. Şimdi arkadaşlar OLEDB Command sınıfı tanımlamam gerekiyor. OLEDB Connection arkadaşlar Data Grid View aktarırken tanımlamıştık. Ona gerek yok arkadaşlar. Hemen şurada bir tane OLEDB Command sınıfına bir tane nesne tanımlayalım. Çünkü sorgu kullanacağız arkadaşlar. OLEDB Command kmt eşittir new OLEDB Command parantez aç kapa noktalı virgül. Evet, şimdi geliyorum sil butonuma. Bağlantıyı açıyoruz arkadaşlar. Bağlantı nokta open dedik. Daha sonra komutumun connection'ını belirtiyorum. Connection ne? Bağ. Daha sonra komutumun sorgu ifadesini command text özelliğini yazıyorum. <clears throat> Evet. Kullanım şu şekilde arkadaşlar. Silme sorgusu. Başlangıçta delete diyorsunuz.
Daha sonra boşluk bırakıyorsunuz arkadaşlar. From yazıyorsunuz. Daha sonra tablonuzun ismini yazıyorsunuz. Neydi? OGR bildi. Boşluk bırakıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra where diyorsunuz. Burada da şartım. Şimdi daha biraz önce dedim arkadaşlar. Silme işlemini öğrenci numarasına göre yapacağım. O yüzden buraya OGR no diyorum. Alanımın ismini yazıyorum. Eşittir diyorum. Tek tırnak. Daha sonra çift tırnak. Daha sonra artı. Data Grid View 1'in current row var arkadaşlar burada. Bu current row arkadaşlar, current zaten geçerli demek. Row satır demek. Geçerli satırın cell hücresindeki sıfırıncı hücreyi alacak. Çünkü neydi arkadaşlar? Sıfırıncı kolon. Sıfırıncı kolonda ne vardı? Benim öğrenci numaram vardı arkadaşlar. Nokta bunun value'sunu alacak arkadaşlar. Yani oradaki değer alacak. Burada toString diye string ifadeye çevirmem gerekiyor. Çünkü burada artı işaretini aldığım için arkadaşlar. Artı diyorum tekrar. Çift tırnak diyorum arkadaşlar. Tek tırnak diyorum. Şu koda bakalım. Delete, sil. Neyi sil? Öğrenci bil tablosundaki neyi? Şartımız ne? OGR no'su data grid view 1'deki current row seçili olan satırdaki sıfırıncı kolonda hangi değer varsa, yani orada öğrenci numarası olduğu için ne yapacak? Seçili olan satırın öğrenci numarasında olan kişiyi ne yapacak arkadaşlar? Tablodan silecek. Evet. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bağlantımızı açtık. Connection'ı belirttik. Sorgumuzu yazdık. Şimdi sıra neye geldi? Sorgumuzu çalıştırmaya. Komut yani kmt nokta execute query diyoruz. Buradaki metotla arkadaşlar sorgumuzu çalıştırıyoruz. Daha sonra ne yapıyoruz? Bağlantımızı kapatıyoruz. Evet. Bir de arkadaşlar silme işlemi o anda aktif olsun. Yani data grid view yenilensin diye ne diyorum? FRM1 zaten şu an listele buradaydı arkadaşlar. Listele metodum direkt listele diyorum. Ne yapıyor? Yenilemiş oluyorum. Data grid view'deki veriler. Yani sildiğim değer gözüksün diye. Evet, şimdi hemen admin dedik. Evet arkadaşlar. Hemen 23 seçelim. 23 dedik. Bakın sil dedim arkadaşlar. Ne yaptı? 23'ü sildi.
Şuradan en sondaki 167'yi silelim. Sil dedim. Ne yaptı? 123'ü sil. Şuradaki boşlukları da silelim arkadaşlar. Daha önceki dersimize birkaç tane yanlışlıkla yapmıştık. Daha doğrusu deneme amaçlı boş öğrenci tanımlamıştık. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir şey yapalım. Bizden önce de onay istesin. Şimdi normalde bu şekilde biliyorsun çoğu programda seçtikten sonra veriyi sil dediği zaman silmek istediğiniz emin misiniz diye bir uyarı mesajı çıkıyor. Böyle bir uyarı mesajı ekleyebiliriz arkadaşlar. Bunun için de arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Diyalog kutusu yani mesaj box'ı kullanmamız gerekiyor. Ben hemen buraya arkadaşlar bir tane dialog result diye bir tane arkadaşlar değişken tanımlamam gerekiyor. Dialog result cevap diyorum arkadaşlar buna. Daha sonra cevap eşittir arkadaşlar. Message box nokta show. Burada message box show'un kullanımıyla ilgili yani diyalog kutusu kullanımıyla ilgili bilgi vermiş olalım. Birinci çift tırnak arkadaşlar ekranda gözükmesini istediğiniz uyarı mesajı. Ne diyelim? Kaydı silmek istediğinizden emin misiniz diye ne yapalım? Uyarı mesajı. Emin misiniz? Kaydı silmekten emin misiniz? Şimdi arkadaşlar virgül diyorum. Burada ikinci çift tırnak arkadaşlar. Diyalog kutusunun üst tarafında gözükecek yazı. Ben burada uyarı diyorum. Virgül diyorum arkadaşlar. Message box buton var arkadaşlar. Bu buton da arkadaşlar hangi buton gözükecek? Bakın şurada OK, OK cancel, yes no, yes no cancel, yes no yani evet hayır gözüksün. Virgül. Bir de arkadaşlar ikon gösterelim. Message box ikon var bir de. İkon olarak da arkadaşlar ne yapsın? Questions. Çünkü soru sorduğumuz için arkadaşlar questions gözüksün. Yani bilgi falansa arkadaşlar o zaman information diye değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Burada information mesela bilgi, stop durmak, error hata şeklinde. Questions dedik arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi diyorum ki arkadaşlar eğer cevap eşittir dialog result nokta yes, yani kullanıcı eğer oradaki diyalog kutusunda yes'e tıkladıysa, kliklediyse ne yap? Hemen şurada güzel parantez açıyorum. Daha sonra geliyorum en sona güzel parantezi kapatıyorum. Yani ne yapacak arkadaşlar? Kullanıcı oradaki diyalog kutusunda yes'e tıkladıysa ne yapacak? Silecek. Değilse diğer durumda herhangi bir şey yapmayacak. Else'de herhangi bir şey yapmama gerek yok arkadaşlar. Ne yapacak? Yes kliklendiyse arkadaşlar silme işlemi gerçekleşecek. Diğer durumlarda ne yapacak arkadaşlar? Silme işlemi gerçekleşmeyecek. Evet, şimdi çalıştıralım. Evet, dinledik.
Evet. Hemen birini seçelim. 145. Öğrenci sil. Kaydı silmek için emin misiniz? Hayır dedim. Silmedi arkadaşlar. Tekrar seçtik. Öğrenci sil dedik. Evet dedim arkadaşlar. Bakın silme işlemi gerçekleşmiş oldu. Evet arkadaşlar, veri tabanında silme işlemini de bu şekilde gerçekleştiriyor. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.